Arkadaşlar merhaba, ben bayağı bir süredir ülke çiziyorum böyle. Ben hepsini size tekrar tekrar göstermeye çalışacağım. Öncelikle, sonra zaten başlıktan da anlarsınız ne olduğunu. Türkiye Yunanistan için Çin, a, Çin a ayırıyor. Bunu ben söyleyeyim, bu Singapur, bu da bu. Tamam mı? Bu ikisini ben daha önce bilmiyordum. Böylesini çizmiştim. Şimdi öğrendim. Ondan sonra Türkiye, Azerbaycan bunları söylemem gerek yok. Ee, bunu geçelim. Buradan editliyorlar. Bu Avrupa. Ondan sonra Pakistan mıdır ne bir tane ülke var yani. Türkiye'ye ile alakalı işte. Burada bir tane daha ülke var. Andorra'da bir bir Böyle bir tane var. Ve sonunda çizdiğim bu var. Ben böyle bir sürü ülke çizdim ben. Ha bir daha hiç bak şimdi ben size bir baştan sonra bütün resmini Önce böyle bir şey anlamaya çalıştım nasıl neler yapıyoruz diye. Sonra ne bileyim gene anlamaya falan çalışıyordum. Kalemleri keşfettim. Ondan sonra resim çizmeye başladım. Çizdim, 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 de çizdim, de çizdim, de çizdim bir sürü bunu ben bu arada çizmedim bir tane e, ablam çizdi bunu daha hiç bilmiyordu o tırnağıyla çizdi bile o yüzden çok kötü oldu ben de tavşan çizdim böyle çizdim de çizdim çizdim de çizdim çizdim de çizdim. Çizdim, çizdim. Çizdim, çizdim bak telefon detaylarında yaptım. bak hayır da ekledim ondan sonra pokemon çizmeye başladım Sonra başladım üstüne insan çizmeye. Ben falan filan falan filan. Bu hadi çizdim. Karateci ustamı çizdim. Ondan sonra kan şey o Atakan'la ben Atakan'ın baltasına edit yaptım. Sonra burada geldim. Şu popplay çizdim. Sonra bir hala mı yaptı? Şey, kuzenim yani Atakan e, ee, Pokemon olsaydı çizdim. Mesela. Ondan sonra Krabble'da Pokemon'da. Yeşili. Maviye, turuncuyu, kırmızıyı, pembeyi ve sarıyı çizdim. Ha bir de morla morun venten çıkmış halini çizdim. Ondan sonra gene insanları çizme başladım. Sonra bir tane daha boyca manolybden çizdim. Sonra üstüne bir şey yaptım. <laughs> Ondan sonra geldik bu videoda. Bu sondu kendim çizmiştim ve zinc geldi burada ülkelere Burada böyle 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 zaten burada gördünüz. Aa, şurada ben en son editliyordum. Şöyle bir edit yaptım. Bu kalplerin o outline ya da o gözlerin outline'ı ve şu e, siyahı şey bir de şuradaki göbek deli ve PRG ya da şunlar o kadar parlak değil ve şunlar bu kadar siyah gibi değil ve bu da bu kadar siyah değil. Yani bayağı bir editledim. Şuralara toka ekledi. Tokalar da editleyip editler yani. Bu kadar arkadaşlar yani. Hala çizmeye devam ediyor. Şu an 62 tane resmi var galerimde. Ha bu arada size bir oyun tavsiye etmek istiyorum. Hemen göstereyim. Oyun adı Tours. Oyun adı Tours. No bir şeydi. Siz yazarsınız Discators. No falan filan şey böyle ülke seçiyorsunuz ve o ülkeyi maksimum yapmaya çalışıyorsunuz. Benim şu an bütün ordularım falan max. Şu her şey max. Acayip güçlü bir şekilde alta geliyor. O Çin'i falan aldım. Burada Çin, Moğolistan falan aldım. Buraları aldım. Sonra bu tarafta da saldırılara başladım. Bu taraflardan da bir şeyler aldım. Ülkeleri keşfettim. Böyle resmi ve fazlasına bakamalar. Dominik Cumhuriyeti ve Belize'yi aldım. Böyle ondan sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne saldırı açmak isterim. Ama müşterine baktığımda gittim gittim. Çok güçlüydü ve bu yüzden onları boş verip gittim. Sonra ben şeyi buldum. Nerede o? Burayı keşfedemiyoruz burada. Ya. Greenland'den var. Hala keşfedemiyorum. Buralar bitti bitti. Bitti burada ya. Oyun burada artık bitiyor. Bütün dünyaya koyuyor. Aa, artık burada oyun bitiyor Yani. Burada başka bir yer ya. Yani. Başka bir yer başkası. Şey Norveç, Sveç, Norveç falan filanlar var. Burada bir sürü ülke var. Ve ben, benim öyle bir içindeklerim valla burada yazıyor. Burundi, Ruanda, Eritrea, Tunus, Sierra, ah, Leone, Liberia, Togo, Benin, Arnavutluk, Kıbrıs, Suriye, İzlanda, Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan, Yemen, Kuveyt, Kamboçya, Laos, Papua Yeni Gine, Nepal, Bhutan, Afganistan, Türkmenistan, Özbekistan, Tacikistan, Kırgızistan, ondan sonra Kırgızistan daha doğrusu, Kazakistan, Moğolistan, Çin, Belize, Bahamalar, Haiti, Jamaika, Trinidad ve Tobago, Guyana, Surinam. Ha, bu şekilde böyle bir sürü ülkeyle burada Bu arada bu uçakları düşürüp para alabiliyorsunuz. Bu şekilde oyununda tavsiyemi verdim. Bu videoda bu kadar. Sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay. Ha bir de unutmadan söyleyeyim. Burada isterseniz üstünüzü değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi i̇şte ben bunu sevliyorum. Gayet de. 大力水手。